Tasadduk Derneği olarak Afrika Nijerya'dan selamun aleyküm. Mübarek Ramazan'da yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Bugün yetimlerimize Zeynep Can adına adak şifa kurbanını keseceğiz. Rabbim kesilecek olan bu kurban ve yetimlerimizin duaları hürmetine sizlerin, ailenizin sağlığını, sıhhatini iyi eylesin. Her türlü kaza bela nazardan muhafaza eylesin. İki cihan saadeti ihsan eylesin. Sıkıntılarınızı gidersin, dualarınızı kabul eylesin. Şafi ismiyle sizleri yargılasın. Rahmetiyle her daim rahmet eylesin. Şimdi yetimlerimizden, temiz kalplerinden onlara sahip çıkan Zeynep Can adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم فرج مهمومين، ونفس قلب المقروبين، وقد دين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin inşallah. Zeynep Can adına adak şifa kurban vekaletini sana veriyorum. Kabul ediyor musun? Evet. Bismillah. Bismillah. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin inşallah. Afrika'dan, Nijer'den selamlar, saygılar.